Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çarşıdan ne aldıklarımı göstereceğim. İlk önce kendime bir sürü bir yani <clears throat> bir sürü demeyelim de kıyafetler falan almıştık bana. Şimdi ilk başta şöyle kendime bunu aldım. Ee, bir ara ben bunun pembesini almıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. İki tane aldım arkadaşlar bu sefer. Çok eğlenceli yapması. İlk önce bundan başlayacağım. Sonra bunu yaparım herhalde. Ama ben bu sefer bunu aldım. Böyle. Üç tane alacaktım. Yani alamadım. İstemedim daha doğrusu. Bunu şimdi saklayacağım tabii ki de. Şuraya koyacağım. Çünkü şu anda lazım değil. Bunu yapacağım videoyu kapattıktan sonra ve çok tatlış. Tatlış şunu yapacağım. Şunu. Hemen açalım sizlerle. Şunu çok uğraştım ve yanlış yaptım bazı yerlere. Birleşik falan yapmıştım. Ay, telefon yamuk duruyor. Bilmiyorum ama. Kıyafetlerimi de başka bir videoda göstereceğim. Aa, kağıdı burada kaldı. Bakın böyle var. Yani çok az bak az olduğuna bakmayın. Çok, bayağı çok. Bunu şimdi buradan çıkartacağız. Bunu başka bir videoda bak yaparız sizlerle. Bunu buraya yapacağım bir de. Çok zor ve çok karışık duruyor. Şu çok kötü bir şey. Bunu kaldırırsak yani yanındaki daha güzel. Bunu yanlarına koyacağım. Sonradan da ve kendime sushi çubukları aldım. Böyle renkli renkli. Ay. Benim plastik vardı biliyorsunuz. Babam tahta istemişti. Biz de tahta bulduk şöyle. Turuncu, yeşil, mor, mavi, kırmızı ve çok tatlışlar. Birbirlerinden güzeller. Böyle kalem gibi duruyorlar arkadaşlar. Şunlara bakın. Bunları yerine <laughs> koyayım. Koyacağız şimdi size. Şu buradaydı. Bu buradaydı hatırlıyorsam. Ben sushi çubuklarını çok seviyorum. Bu ilk baştaydı. Bu şuradaydı.
Benim böyle e, küçük bir tahta çubuklarım da var. Onları da başka bir videoda göstereyim. Bunlar da böyleydi ve en güzel ve en güzel şeye geçelim. Lavabo! Lavabo aldım arkadaşlar. Açmadım. Şurası yırtık çıktı. Böyle bu renklerden şunu istiyorum. Yani şu çok güzel bir renge benziyor. Baba. Baba var, zızı var, hehe var, sısı var, dada var. Gugu, gugu deniyor galiba. Seçret var. Seç, sekret, sekret mi? Seçret falan var. İşte bu, bunu çok isterdim. İstiyorum. Bir de bunu çok istiyorum. Bunlar çok da güzel değil. Yani bu. Bir de ya evet, şu fosforlu çok güzel duruyor ya da şu. Ama ben bunu istiyorum. Bir de bunu istiyorum. İkisinden birisi. Hemen açacağız sizlerle birlikte açacağız. Aa, bakın böyle. İçinde kağıdı falan çıkmadı. İstediğim çıktı. Çok tatlı. Böyle anahtarlığı da var. Bayağı tatlı, kafası çevrilebiliyor. Vay! İçinde bir şey yok. Aa, kartı çıktı. Bu sarı çıktı ama. Bunun aynı değil. Şu sısı diyor. Sısıyı gösteriyor bana. Kart sısı değil ya. Kart sısı değil. Ay, bir dahakine aldığım galiba sısı çıkacak. <laughs> Onu diyor galiba bana. Bayağı tatlı. Şuna bakın. Yani ben bunu çok beğendim. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.